Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Hayırlı işler, iyi günler, bereketli günler dilerim hepinize. Arkadaşlar şu anda bugün sizlerle erkek dana paylaşacağım. Her zaman yaptığım şeyler değil biliyorsunuz. Çünkü ben bir damızlık gebe düve üreticisiyim. Damızlık düve üreticisiyim. Ee, ve yüzde doksan da süt ırkı hayvanlarla uğraşıyorum. Şimdi danışmanlığını yaptığım bir işletmede, temsilciliğini yaptığım bir işletmede erkek danalarımız var arkadaşlar. Ve bu hayvanları bu işletmeden satmak istiyoruz. Bu hayvanlar bu çiftliğimize e, anneleri Almanya'dan ithal olarak getirildiler. Ve bu hayvanları burada doğurdular. Yani hayvanlar Avrupa genetik, Alman genetik olan hayvanlar. Almanya'dan ithal olarak gelmiş olan Holstein gebe düvelerin içinden çıkmış, doğmuş e, erkek hayvanlar bunlar arkadaşlar. Burada şu anda toplamda yirmi beş tane erkek hayvanımız var. Bu yirmi beş tane hayvanımızın da ortalama yaşları listeye baktığım zaman gördüğümde yedi ayla on iki aylık arasında arkadaşlar. Tabii bu işletme süt işletmesi. Süt işletmesi olduğu için erkek hayvan yetiştiriciliği yapmak istemiyor. Süt işletmelerinin de zaten erkek hayvan beslemesi bana göre yanlış. Çünkü sütten elde ettiğiniz karı bu erkek hayvanlar yerler. Tamam, sermaye olarak bunlar da büyürler, gelişirler. Ancak e, bu defa da işletmenin gelirini azaltmış olurlar. Şimdi işletme sahibimiz buradan e, şu anda doğan erkek buzağlarını da satıyor. E, ve böyle elde olan erkek besi materyali olarak kullanılabilecek olan bu erkek adaylarını da satıyor arkadaşlar. Dediğim gibi bu hayvanlar yaş olarak yedi ayla on iki aylık arasında. Canlı ağırlık olarak ne görüyorsun abi dediğinizde de hayvanların e, içerisinde aşağı yukarı şöyle gözümle bakıp da saydığımda bir on tanesi civarını üç yüz üç yüz elli kilo bandında görüyorum. E, on tanesini iki yüz elli üç yüz kilo bandında görüyorum. Ve geri kalan beş taneyi de iki yüz ile iki yüz yirmi iki, iki yüz elli kilo arası görüyorum diyebilirim. Yani buraya gelseniz bu hayvanların tamamını bir tıra yüklesek, yirmi beş tane tıra yüklesek, benim gözlemime göre bu hayvanların ortalama canlı ağırlığı üç yüz kilo çıkar. yirmi beş tane hayvanın ortalama canlı ağırlığı bana göre yirmi beş kilo çıkar arkadaşlar. Şey pardon, yirmi beş hayvanın canlı ağırlık ortalaması üç yüz kilo çıkar. Tabii bu hayvanlar Avrupa genetik olan hayvanlar arkadaşlar. Avrupa genetik olan hayvanlar gördüğünüz gibi aşağı yukarı on iki aylık olmasına rağmen Böyle çok Amerikanlar gibi çok fazla boy yapmıyorlar. Boy yapmadığı için de bu hayvanlar etçi genetiği, yani Holstein'ların içindeki etçi genetiği yüksek olan hayvanlar. Ve hani kesimci arkadaşların da tercih etmiş olduğu hayvanlar. Neden? Hayvan alçak, e, salına geniş, arkası da gördüğünüz gibi yumurta gibi. Ama asla bir simentel değil arkadaşlar. Asla bir simentel gibi etini butunu gösteren hayvan değil. Ancak bunlara yüklendiğimizde, yani besi rasyonu ile bu hayvanlara yüklendiğimizde bu hayvanlar günlük canlı ağırlık artışı olarak simenteller kadar günlük canlı ağırlık artışı alırlar. Kesinlikle alırlar. Bunu ben kendi yaptığım besilerde görüyorum. Yaptığım aylık tartımlarda görüyorum arkadaşlar. Şimdi bu hayvanlar, Holstein'lar sadece kasaplar tarafından tercih edilirken aslında sıkıntı çıkıyor. Çünkü simentel hayvanlar kesildiğinde canlı ağırlığının yüzde elli beş yüzde elli altı karkas randımanı verirken Holstein danalar yüzde elli iki yüzde elli üç karkas randımanını çıkarıyorlar. Ve bu sebepten ötürü de bu sebepten ötürü de e, örnek veriyorum ve fiyatı atarak örnek veriyorum size. Kasap arkadaşlarımız simentel danayı bizim bölgemizde, yani Marmara ve Ege Interland'ında e, danayı, simentel danayı yüz liraya kesiyorsa Holstein danayı doksan yedi liraya kesiyor arkadaşlar. Yani bunlardan e, üç lira simentellere nazaran daha eksik fiyatlara kesiyor kemik firesinin olması sebebiyle. Tabii şimdi bizim de en baştan hayvanı, besin materyalini alırken ödemiş olduğumuz fark aslında bu açığı kapatıyor. Nasıl kapatıyor? Örnek veriyorum. iki yüz elli kilo canlı ağırlığında bir simenteli şu anda piyasadan efendime söyleyeyim on beş bin liraya alıyorsak Holstein'ı on iki bin liraya alabiliyoruz. Yani buradaki üç bin lira fark daha sonra kesimde alacağımız e, farkı aslında tolere etmiş oluyor. Şimdi benim söyleyeceklerim hayvanlar hakkında bu kadar. Hayvanların görselleri eşliğinde size gösterdim. Göstermeye de devam ediyorum. Bu hayvanları biz normalde yirmi beş tane hayvanımız var burada arkadaşlar. Sürü tamamen burada. Bakın. yirmi beş tane burada tam böyle bir kamyona sığacak, bir tıra sığacak e, hayvanlarımız var. Bu hayvanları sizlere toplu olarak vermek istiyoruz. yirmi beşini birden. Çünkü burada Çiftliğin içerisinde, süt çiftliğinin içerisinde bakın karşıda inekler var. Yan tarafta e, genç boğaltı düveler var. Burada bu hayvanlar bu padoğu işgal ediyorlar ve bizim de bu padoğa ihtiyacımız var. Bu padoğa ihtiyacımız olduğu için bu hayvanları bir kişiye normalde toplu olarak vermek istiyoruz. Ancak, ancak ve ancak kalkıp birisi der ki abi benim o kadar bütçem yok, geleceğim, istediğim hayvanı oradan kendim seçeceğim ve ben bu hayvanların içerisinden en az on tane olmak şartıyla alacağım. O zaman da yardımcı olmaya çalışırız arkadaşlar. O zaman da biz de elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırız. Bu alacağınız hayvanları ister besin materyali olarak kullanabilirsiniz. İsterseniz de e, boğalık dana olarak da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Boğalık kullanabilmenizi neden e, söyledim? Bu hayvanlar şu anda bir ari işletmede. Ari sertifikalı olan hayvanlar bunlar. E, faturalı hayvanlar, yani besicilik olarak bir kredi kullanıyorsanız, besicilik olarak genç çiftçi projesi, bayan çiftçi projesi ya da başka herhangi bir projeye tabi olarak bir şey kullanıyor iseniz bu hayvanlar kredilerin hepsine de, projelerin hepsine de uyan hayvanlar arkadaşlar. Hayvanlarımız şu anda İzmir Kiraz'da. İzmir'e bağlı Kiraz iş, e, ilçesinde ve ari bir işletmedeler şu anda arkadaşlar. Hayvanlarla ilgilenen arkadaşlar daha fazla detaylı bilgi istiyorlarsa ya da fiyatları öğrenmek istiyorlarsa, çünkü toplu olarak satacağımızda bu hayvanlara farklı bir fiyat söyleriz. Seçme olarak vereceğimiz zaman farklı bir fiyat söylememiz söz konusu arkadaşlar. İlgilenen arkadaşlar bu videonun açıklamalar kısmında yazan e, telefon numarasından bana ulaşabilirler. Telefona bizzat ben cevap veriyorum bu hayvanlar için. E, yardımcılarım çıkmayacak. Ben sizinle muhatap olacağım. İstediğiniz zaman beni arayabilirsiniz. Bu hayvanlar hakkında sizlere fiyatları söyleyebilirim. E, satış konusunda yardımcı olabilirim. Efendime söyleyeyim, nakliye aracı bulmanızda e, size yardımcı olabilirim. Efendime söyleyeyim, hayvanların hepsinin aşıları tam. Tüberküloz aşıları, şap aşıları, efendime söyleyeyim, ayrıyetten koruyucu aşıları. Koruyucu aşıları da tamam. Ee, hayvanların paraziter uygulamaları daha henüz taze olarak yapılmış durumda. Yani sizin yapacağınız hiçbir şey yok arkadaşlar. Hayvanları alacaksınız, götüreceksiniz, basacaksınız gaza ve bu hayvanları kısa zamanda kiloya kaldıracaksınız. Ondan sonra da kesime sevk edeceksiniz.
Allah hepinize e, gayret kuvvet versin. Allah hepinize hayırlı işler versin arkadaşlar. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.